Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Siz dokuzuncu sınıflar için matematikten konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Yanımızda Çekmeköy Başarı Merkezi'nden Halil hocamız var.
Herkese merhabalar.
Hocam ne işleyeceğiz bugün?
Bugün köklü sayılara başlayacağız. İşte köklü sayıların ne olduğunu öncelikle öğreneceğiz. Bundan sonra bunun üslü sayılarla ilişkisini inceleyeceğiz. Hemen ardından köklü ifadeleri dışarı çıkaracağız. Köklü sayılarda toplama ve çıkarmayla noktalıyoruz.
Hemen başlayalım. Öncelikle köklü sayıların tanımı şudur. Köklü ifade üslü ifadelerde üssün rasyonel olma durumudur. Yani x üzeri a bölü b şeklindeki ifadeler köklü ifadelere çevrilebilir, gösterilebilir. Burada kitabi bir tanım var. Bu tanımlar genellikle ifadeyi mantıksız olmasın, soru hatalı olmasın diye verilir. Konuyu kavradıkça bu tanımın neden var olduğunu anlarsınız. O yüzden en başta kendinizi böyle çok fazla kasmayın ezberlemek için. Diyor ki b büyük eşittir iki olsun, a ve b pozitif tam sayılar olsun, x de bir gerçel sayı olsun. O zaman bu ifadeyi ben, bakınız şu b değeri artık kökün derecesi olacak. Şöyle kök yazacaksınız. Bu paydadaki sayı kökün derecesi olacak. A ifadesi, bunu artık kurtulduk ya bundan. X üzeri a aynen bu şekilde buraya yazılacak. Yani tersten gittiğimizde de bu köklü ifadeyi tekrar üslü ifade olarak yazmak istersek A ve B pozitif şu kurallar dahil, x üzeri şuradaki b a'nın altına bölü olarak gelecek. A bölü B. Bence çok güzel anlattım herhalde, sorun yok.
Aynen öyle hocam.
Bu durumda iki üzeri yedi bölü iki ne olur?
Şimdi hocam ben bakıyorum. Burada payda da iki var. Yukarıda da yedi var. Bu yedi aslında ikinin kuvveti. iki de e, kökün derecesi olmalı diye düşündüm.
O zaman bir tane kök yapalım. Şu iki kökün derecesi iki üzeri yedi kalıyor burada.
Aynen öyle. Kesinlikle yedi. Aynen öyle.
Bu arada kökün derecesi iki ise yazmanız şart değil. Yani ben bunu şöyle de bırakabilirdim. iki üzeri yedi. Burada herhangi bir sayı yazmıyorsa gizli iki vardır. Mesela burada iki var değil mi?
Hı hı.
Hemen şöyle kök yapıyorum. Ee, bakıyorum burası iki olduğu için yazmama gerek yok.
Yazmama gerek yok.
beş üzeri üç. Okunması da şöyle olur. İkisi de kareköktür. Yani ikinci dereceden kökün adı karekök olarak gelir.
Evet, burada da şimdi baktım payda da beş var. Yukarıda iki var. O zaman burada da kökümü yine hemen çizdim. Bu sefer köküm beşinci dereceden, içeride de dördün karesi olacaktır.
Ya da burada tersten gitmem lazım.
Tersten gidelim.
Bir kere tabandaki sayım eksi üç. Bu değişmez. Şu dördün altına şuradaki sayı böyle olarak gelecek. Burada kaç vardı?
Burada karekök var. İçi boş olduğuna göre hiçbir şey olmasın.
iki var. O zaman iki bunun altına gelecek. dört bölü iki şeklinde yazılır.
Aynen.
Hocam burada A ve B pozitif tam sayı diyor. Burada negatif. Hayır. X için gerçel sayı diyor. Yani tabandaki sayı negatif de olabilir, rasyonel de olabilir, önemli değil. Ama şu üstler pozitif tam sayı olacak. Şimdi peş peşe çözeceğiz. Bir ben bir sen. Hatta sana şöyle güzel kalem vereyim.
Tamam. Vallahi hocam çok mutlu olurum.
Pis kalem. Hadi artık yetiştim. Büyük kalem alabilirsin sen de.
<laughs>
üç kökün derecesi olacak.
yedi üzeri dört.
Harika. Hocam oradan değil de ben de buradan yapsam.
Olur.
Böylelikle hem daha kolayıma gelmiş olur.
Bak dur bakayım, seninkiler daha güzelse olmaz diyeceğim ama olur olur.
Hı.
Buyur.
Diyor, yapılır. Şimdi burada da baktım yine payda da üç var, yukarıda dört var. O zaman bu sefer üç dedim dereceme. İçeriye de yirmi yedi üssü dört dedim. Bunun okunuşunu da söyleyeyim mi hocam? Çünkü bunun okunuşu da arkadaşlar üçüncü dereceden kök diyebileceğimiz gibi küp kök de diyebiliriz.
Söyle.
Küp kök yirmi yedi üssü dört.
Harika bir detay. Karekök x, küp kök x, dördüncü dereceden kök x, beşinci dereceden kök x, altıncı dereceden kök x. Yani şu ikisine ait özel isim var. Gizli ikiyi yazayım.
Hı hı.
Karekök, küp kök. Ancak diğerlerine ait özel isimler varsa bile kullanmıyoruz. Şimdi köklü ifadeyi tekrar üslü ifadeye çevirirken şu üstteki sayı şunun altına bölü olarak gelir. altı üzeri iki bölü beş. Şu kısmı da yapayım.
Hı hı.
Şu üç kökün derecesi olacak. Kökü yapıyorum. O zaman küp kök oldu.
Hı hı.
Eksi üç üzeri beş. Hmm, burada bir sorun var. Eksi sekiz var, beş var ama şurada üs yok.
Hı.
Eğer üslü bir ifadede üs yoksa orada gizli bir tane bir vardır. Şimdi bu beş bu birin altına bölü olarak gelecek. Eksi sekiz üzeri bir bölü beş. Sevgili arkadaşlar, bu ifadede bir eksi sekizin üzerinde olduğu için eksi sekiz üzeri bir bölü beş yazarken ifadeyi parantez içerisine alınız lütfen.
Aynen. Şimdi burada da yine parantez zaten direkt verdiği için yine biz de parantezli bir şekilde yazalım. Eksi iki üssü dedim. Yukarıda beş olması lazım. Paydada da üç olması lazım dedim. Buraya devam ettim. Ee, şimdi burada derece kökün derecesi olarak üç vermiş. Hemen kökümü çizdim. üçü yazdım. Burada da x kare var ama dikkat edin şurada da bir var. iki ile biri çarptım üstün üstünden. Geçen videoda öğrendiğimiz üzere x kareyi yapıştırdım.
Burada özel durumu da gösterelim hocam öğrencilere.
Hı hı.
Hani hatırlayın, üslü ifadelerde üsler parantezle ayrılırsa ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. O zaman şurada gizli bir tane bir vardır. X üzeri iki kere bir iki, bir kere üç üç. iki bölü üçtür. Şimdi bu kökün derecesi olacak demiştik. üç, x üzeri iki.
Aynen.
Burada da herkese aynı şekilde. İlk önce şu olur. X pardon y üzeri uydurma Vural. üç kere iki altı, beş kere bir beş.
altı bölü
Şimdi beş kökün derecesi.
beşinci dereceden kök y üssü altı.
beş trik kök. Aa, dört trik kök, beş trik kök.
<laughs> Evet. Güzel.
İsmi var artık.
Literatürde yeni bir kavram.
<laughs> Peki şimdi gelelim sayıları kök dışına çıkarmak. Kök dışına çıkarmak zor mu? Hayır. Temel mantığı var. Bir de zamanla artık böyle performansı ezberleyeceğimiz için otomatiğe dönüşen kısımlar var. Temel kısım şudur. Temel mantığı. kırk dokuz kaçın karesidir?
yedinin.
O zaman ben bunu yedinin karesi diye yazayım.
Hı hı.
Şurada gizli bir tane iki mi vardır?
Hı hı.
Bu iki kök dışına çıkarmak istediğimizde bunun altına bölü olarak gelmez miydi?
Gelecek.
yedi üzeri iki bölü iki. O da kaçtır? yedi üzeri bir yani yedi.
yedi.
Ama bunu bu şekilde her seferinde yapmanıza gerek yok. İçerideki sayı hangi sayının karesi bunu düşünün.
Hı hı.
kırk dokuz kaçın karesidir?
yedinin karesi dedim. Tak yedi diye çıkardım.
O zaman yedi olarak çıkar. Peki. Eksi iki üzeri dört.
Şimdi burada eksi iki yüz dört önce hesaplayalım mı hocam, yoksa direkt üst bölü hesaplayalım.
Hesaplayalım. Çünkü hesaplanabilir sayı. Yüksek sayılara gelince yaparız.
Aynen öyle. E, ikinin dördüncü kuvveti on altı dedik ama eksi var. Eksinin de çift kuvvetleri neydi arkadaşlar? Pozitifti. Direkt kök içinde on altı bu. Peki bunu nasıl dışarı çıkaracağız? on altı neyin karesidir diye kendimize sorduk. Cevap dört diye çıkmış oldu.
Bir diğer ihtimal şurada gizli bir iki var. Eksi iki üzeri dört bölü iki. Yani eksi iki üzeri iki olacak. O da dört olacak. Bunu ben yapayım hocam.
Fark eden bir şey yok.
Bu rasyonel ifadeler devirli ondalık sayılar olabilir, ondalık sayılar olabilir, direkt rasyonel sayılar olabilir. İlk önce hepsini şu hale getiriyoruz. Bu otuz altı bölü yüzdür.
Hı hı.
Şimdi otuz altı bölü yüz hangi sayının karesi? Hangi sayıyı kendisiyle çarparsak yukarısı otuz altı aşağısı yüz olur? Yukarısı altı aşağısı on olursa otuz altı bölü yüz olur.
Kesinlikle. Şimdi yüz doksan altı. yüz doksan altı neyin karesidir diye kendime sordum. on dördün karesi tak on dört diye çıkardım.
Diyelim ki göremediniz. İşte burada kısa bir bilgi vereceğiz size.
Çarpanlara mı ayıracağız hocam?
Evet, çok büyük veya çok küçük sayıları diyelim ki kök dışına çıkarmakta zorlanıyorsunuz. yüz doksan altı bu olsun. Kaçın karesi olduğunu göremiyorsunuz.
Hı hı.
Yapabiliyorsanız şöyle yapabilirsiniz. yüz doksan altı kırk dokuz ile dördün çarpımıdır.
Hı hı.
kırk dokuz ile dördün çarpımı. kırk dokuz kaçın karesi?
yedinin,
dört kaçın karesi?
ikinin,
iki kere yedi on dört. Tabii bu arada çarpım ya da bölüm varsa arada böyle tek tek çıkartabiliyor.
hı hı.
Toplama ya da çıkartma olursa olmaz. Ya hocam bir dakika, yüz doksan altının kırk dokuz ile dördün çarpımı olduğunu görsem zaten çözeceğim diyorsanız o zaman kankalama yöntemi dediğimiz bir yöntem vardır. Bakın yüz doksan altı karekök dışına nasıl çıkar? ikiye bölelim doksan sekiz.
doksan sekiz, kırk dokuz, iki olmaz, üç olmaz, beş olmaz, yedi de sıra.
ikiye bölelim. iki, ikiye bölünmez artık. yediye bölelim.
Yine yedi, yine yedi, bir.
O zaman bu sayıyı ben kök içerisinde iki üzeri iki, iki tane iki olduğu için yedi üzeri iki diyebilir miyim?
Hı hı. Diyebiliriz.
Bu yöntemde şu vardır. iki üzeri iki yani ikinin karesi. Kaçın karesi? ikinin karesi iki olarak çıkar.
Hı hı.
Kaçın karesi? yedinin karesi yedi olarak çıkar, on dört. Veyahut da kankalama yöntemi adı şuradan geliyor hocam. Sinemalarda bazen oluyor ya, kankanı da al gel tek kişi bilet fiyatına.
Hı hı.
Şimdi bu ikisi normalde iki iki. iki tane iki vardı ama tek kişi fiyatına olacak iki.
Grupladık.
Bu ikisi yedi yedi ama tek kişi fiyatına olacak yedi. Kankalama yöntemini bu şekilde kök dışına çıkartabilirsiniz.
Evet.
Karekök sıfır.
sıfır çarpı sıfırdan sıfır.
sıfır kaçın karesidir? sıfırın karesidir. kırk dokuz yedinin karesidir. yedi olarak çıkar. yirmi beş beşin karesidir. beş olarak çıkar. otuz beş. Dediğim gibi arada çarpı varsa böyle.
yedi kere seksen otuz. Hı hı.
Peki şu olmaz mı hocam? Bak bu da ne güzel, on altı da çıkıyor kök dışına, dokuz da çıkıyor.
Hmm, burada bir problem var hocam. Niçin problem var?
Neden?
Çünkü burada çarpım durumuna vermemiş. Toplam durumuna vermiş. Bir hayal edelim. Bunları toplarsan ne yapar? yirmi beş. yirmi beş dışarı beş diye çıkıyor. Ama ya bunu yapmaya çalışırsam ne diye çıkıyor? Buradan dört, buradan üç, yedi geliyor. Dolayısıyla toplam işleminde sakın bunu yapmıyoruz.
Evet, sizi yanlış sonuca götürecektir. altmış dört bölü dokuz, yukarısı sekizin karesi sekiz diye çıkar. Aşağısı üçün karesi üç diye çıkar. birin hatırlayın lütfen, üslü sayılarda bütün kuvvetleri birdi.
Hı hı.
Bu da aslında bir nevi rasyonel üs değil mi? Şurada gizli bir, şurada gizli iki var demiştik.
Hı hı.
bir üzeri bir bölü iki. E birin bütün kuvvetleri bir olduğuna göre birin bütün kökleri de karekök, küp kök, dört dürük kök, beş dürük kök hepsi birdir.
Aynen öyle. Hepsi bir. Evet. Şimdi altmış dört. Burada hocam altmış dördü direkt çıkaramıyoruz. Çünkü altmış dördü burada bu sefer küp kök içine almış.
sekiz değil midir?
sekiz derdik ama eğer burada karekök olsaydı. Çünkü burada küp kök soruyorsa altmış dört neyin küpüdür diye artık kendime sormam gerekiyor.
Bunu görmek için de asal çarpanlarını ayıralım.
Aynen öyle.
ikiye böldürük otuz iki, ikiye böl on altı, ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. altı tane var. O zaman küp kök iki üzeri altı.
Hı hı. Şimdi oldu.
Şu üç ile altı. Şu üç bunun altına artık bölü olarak gelir. iki üzeri altı bölü üç. O da iki üzeri iki.
Hı hı.
Yani dört.
Olacaktır.
Ben çok güzel matematik.
Evet.
Peki.
Şimdi geldik. Bir, bir kısmı çıkıyor, bir kısmı çıkmıyor. Ne yapacağız hocam?
Çıkmayan kısmı çarpım ya da bölümse bırakacağız. on bir kök dışına çıkamıyor kardeşim. Kalır öyle. Ama on altı çıkıyor. Kaç olarak? dört.
dört.
Bu arada bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela kök kırk dokuz çarpı on altı demiştik ya az önce. Bunu kök kırk dokuz çarpı kök on altı diye düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Kök on bir bölü kök on altıyı da kök on bir bölü kök on altı diye düşünebilirsiniz. O zaman daha rahat kök dışına çıkartacaksınız. yetmiş iki.
Bu da çıkmıyor. Hiçbir şeyin karesi değil yetmiş iki. Ne yapacağız?
Aa evet. İki yöntem var. Birinci yöntem. Hangi tam karelerin çarpımıdır onu düşünelim. otuz altı çarpı iki mi?
iki olabilir evet.
Evet. otuz altı çarpı iki. otuz altı kaç olarak çıkar?
altı diye çıktı.
iki kaldı.
iki kaldı. altı kök iki.
Ama bir dakika.
Ha, şimdi sizin kankalama yöntemine geri mi dönüyoruz hocam?
Diyelim ki kankalama yöntemi de uygulayabilirdik burada.
Evet.
Kökün derecesi kaç?
iki.
Demek ki iki kişi tek kişi fiyatına bilet alabilecek.
ikiye bölelim. otuz altı. ikiye bölelim on sekiz. ikiye bölelim dokuz. üçe bölelim üç. üçe bölelim bir.
Çevirelim.
İki kişi tek kişi fiyatına. O zaman bu ikisi iki olarak mı girer sinemaya?
Çıktı. Aynen.
Bu tek kaldı. Bunun kankası yok. Ama şu ikisi kankaları var mı? üç.
Hı hı. Bu da
Bunlar sinemaya girecek olanlar. iki kere üç altı.
altı.
Bu tek başına kaldı. iki.
İçeride kaldı. altı.
Kankalama yönteminin mantığı budur. O zaman yüz sekseni yapalım hemen.
Evet. yüz sekseni de hocam kankalama yöntemiyle mi yapalım, böyle mi yapalım?
Olur. Siz söyleyin, ben yazayım hocam.
Ee, ikiye böldüm doksan. doksan ikiye böldüm kırk beş. kırk beş ikiye bölünmez. üçe böldüm on beş. on beşi de üçe böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. Şimdi ikiler çıktı.
Şu ikisi bir kanka.
üçler çıktı.
Şu ikisi bir kanka.
beş kaldı. üç kere ikiden altı dışarıda. İçeride de beş var.
Harika. kırk sekiz.
kırk sekiz de böyle yapalım hocam bu sefer.
Olur.
kırk sekiz. Şimdi bir tam kare düşünüyorum ben. Ee, üçün karesi olmaz. dördün karesi. Aha on altı. on altı kere üçten bir şeyler çıkabilir. on altı dışarı dört diye çıktı. üç içeride kaldı. dört kök üç.
Şimdi buna gelelim. Burada gizli bir tane iki mi var demiştik?
Var evet hocam.
Eksi üç üzeri dört bölü iki.
Hı hı.
O da eksi üç üzeri ikidir. O da kaçtır? dokuzdur.
dokuz.
Bu arada eksi üçün dördüncü kuvveti kaç olur?
seksen bir.
seksen bir kök dışına kaç olarak çıkar?
dokuz.
Olarak çıkar.
Böyle de yapabiliriz.
Burada kısa bir bilgi daha vereceğiz. Bilgi vermeyi ne kadar çok seviyoruz.
Evet.
Şimdi köklü ifadelerde tabandaki kökün içerisindeki sayı arkadaşlar pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ancak çift dereceli kökün içerisindeki sayı negatifse o sayı reel sayı kabul edilmez. Reel sayı değildir denir. Ne diyorsun hocam ya? Mesela karekök otuz yedi. Kök dışına çıkamayabilir.
Hı hı.
Bu onun kusuru, bizi ilgilendirmez.
Hı.
Ama bu bir reel sayıdır. Gerçel sayıdır. Böyle bir sayı vardır. Ama karekök eksi otuz yedi derseniz, düşünsenize hangi sayıyı kendisiyle çarptığınızda eksi olabilir? Hatta daha kolayına gidelim. Karekök eksi on altı. Hangi sayıyı kendisiyle iki defa çarptığınızda eksi on altı olabilir ki? Eksi dört. Hayır, eksi dört olmaz. Eksi dört ile eksi dördün çarpımı nedir?
Artı on altı.
Artı on altıdır. Dolayısıyla bu sayı gerçel sayı değildir. Yani reel sayı değildir arkadaşlar. Eğer kökün derecesi çift ise içerideki sayı pozitif olmak zorunda. Öğretmenim efendim. Ama az önce bakın kökün derecesi çiftti. Evet, içeride negatif sayı vardı. Hayır, eksi üç üzeri dört var burada. Yani üzerinde çift sayı olduğu için bu pozitif ve dönüşüyor. Dönüştükten sonra karekökünü alıyoruz.
Evet.
Anlaştık mı? Ama küp kök eksi sekiz, bunda bir sıkıntı yok. Çünkü küp kök bir sayının üç sefer kendisiyle çarpımıyla ortaya çıkar. E bir sayıyı üç defa kendisiyle çarptığında negatif olabilir.
Gayet de negatif olabilir evet.
Sayı negatiftir çünkü. Küptürük köktürük Eksi ikinin küpü.
Eksi ikinin küpü.
Eksi ikinin küpü kaç yapar? Eksi sekiz. Küp kökü kaç olarak çıkar?
Eksi iki.
Bu buraya böyle olarak gelecek. Eksi iki üzeri birden eksi iki.
Bu arada Vural hocamızın verdiği bilgi aşırı kıymetli. Daha birkaç yıl önceydi herhalde. Böyle bir çıktı soru vardı hocam.
Tabii ki sayıların
Tam böyle bir şey vardı. Bu sayı reel sayı, bu sayı reel değil.
reel değil.
Bu rasyonel, bu pardon bu irrasyonel, bu irrasyonel de değil. Çünkü direkt reel sayı değil.
Evet, rasyonellik, irrasyonellik dediğimiz bölüm şeklinde yazılabilir mi?
Çok kıymetli.
Kök dışına çıkamayan sayılar irrasyoneldir. Ama e, reel sayıdır. Bu ayıraç önemli bizler için.
Kesinlikle.
Bu kısım inşallah kafanızı karıştırmadı. Karıştırırsa da önemli değil. İleride anlatacağız zaten.
Evet.
Küp kök eksi yirmi yedi.
Hocam burada da yine aynı muhabbeti yapalım. Sizin az önce eksi sekiz örneğinizdeki gibi. Eksi yirmi yedi neyin küpü olabilir? Eksi üç, eksi üç, eksi üçün üç defa çarpılması. O zaman dışarıya eksi üç diye çıkar.
üç tane eksi üçün çarpımı. Şunlar direkt sadeleşebilir. Artık böyle olarak gelecek ya, bunu görebiliyoruz. Eksi üç.
Eksi üç.
Eksi otuz iki. beş direkt kök. Eksi ikinin beşinci kuvveti.
Eksi iki üssü beş.
Gene aynı. Gene sadeleşir. Eksi iki.
Harika.
otuz iki.
otuz iki olmuyor ya. dört defa.
iki üzeri beş. Bu dört.
Bir problem var.
Nasıl yapalım?
Abi aslında bir tane iki eksik olsaymış çok güzel olacakmış.
Evet ya. O zaman o ikiyi görmezden gelelim.
Bir dışlasak aynen öyle onu.
on altı çarpı iki diye düşünelim. Bakın. on altı dediğimiz şey nedir? Kalemimi kaçırdılar.
Hangisi hocam?
Elinizdeki
Buyurun.
dördüncü dereceden iki üzeri dörttür bu. Öyle değil mi? Bir tane de iki var. Şimdi bakın, bunları ayrı ayrı düşünebilirsiniz demiştim. Hatırlıyor musunuz? O zaman ben bunu dördüncü dereceden iki üzeri dört çarpı dördüncü dereceden iki olarak düşüneyim.
Hı hı.
iki üzeri dört. Şunlar sadeleşirse kaç olarak çıkar?
iki.
iki. Ama dördüncü dereceden iki kök içerisinde kalacaktır.
Hiçbir şey yapamayız.
Bu da benzeri, buyurunuz.
Bu da benzeri. Burada da aslında burası yirmi yedi olsa çok güzel olurdu ama yirmi yedi değil. O yüzden ben bunu şöyle yazmak istiyorum.
yirmi yedi olsa neden çok güzel olurdu?
Çünkü yirmi yedi üçün küpü olacaktı.
Kök dışına çıkar.
Şöyle parçaladım. Böyle parçaladıktan sonra aynı Vural hocamızın yaptığı gibi de şöyle havalı bir çizgi atalım. Ee, küp kök yirmi yedi çarpı küp kök üç diyelim. Bu arkadaşı da şöyle yazabilirim. üç üstü üç diye. Şu üç, şu üç gitsin. Buradan üç gelsin. Buradan bu arkadaş da direkt buraya çarpı küp kök üç olarak kalsın.
Harikuladenin fevki. Evet. Şimdi köklü sayıların gerçel olması olmaması. Az önce söylediğimiz mevzu.
Az önceki.
Kökün içerisindeki sayının sonucu negatifse çift katlı kökte yazılamaz. Ama tek katlı köke yazılabilir. Burada anlattığı tam olarak o arkadaşlar. Derece tek ise her türlü gerçel. Derece çift ise içerideki sayı ya sıfır ya da pozitif olmalı.
Hı hı.
Örneğin derecesi çift.
Çift.
İçerideki sayı impossible.
Negatif. Bu maalesef gerçek bir sayı değil.
Burayı İtalyanca söylemek zorunda.
<laughs>
İtalyancanız benim kadar iyi olmayabilir. Önemli değil.
Evet.
Bu.
Şimdi hocam eksi bir yazıyor ama eksi birin önce karesini aldığım zaman artı bire gidiyor. Dolayısıyla bu bir gerçek sayıdır. Hatta tam sayıdır değil mi hocam?
Harika. Evet.
Evet.
Bu
Şimdi burada şöyle bir terslik var. Bununla bu çok birbirine benziyor ama burada önce eksi birin karesini alıyor, sonra kök dışına çıkarıyor. Burada önce kök dışına çıkarıp sonra karesini almaya çalışıyor. Dolayısıyla bu gerçek sayı değildir hocam.
Yani şu kareyi görmezseniz burada karekök eksi bir var. Karekök eksi biri bul, işlem önceliği vardır. Çünkü sonra karesini al demek. Ama burada öyle bir şey yapamayız. <coughs> Çünkü ölüyor.
Evet, hayır hocam, aman aman.
Pardon. Çünkü kök eksi bir diye bir gerçel sayı yoktur.
Evet.
Bizimle değilsin diyoruz buna. Burada kökün derecesi çift. İçerideki sayı negatif ama üzerinde çift kuvvet var. Reel sayıdır. Kaç olduğu önemli değil.
Reel sayıdır. Pozitif olarak çıkacak.
Kökün derecesi tek. İçeride negatif sayı var. Hiç problem değil. Benim için sorun değil.
Aynen öyle.
Senin için de değildir.
Şimdi
Kökün derecesi tek. İçeride negatif sayı var. Hatta kökün derecesi tekse direkt burada kök yok.
direkt tik.
<laughs> Bekle buraya gelelim. Kökün derecesi çift.
Hı hı.
İçerideki sayının tek kuvveti var.
Aa, negatif.
Negatif olacak. O zaman bu olmaz.
Maalesef yine bizimle değil.
Burada kök yok.
Hmm.
Aslında var. Ama ne yapmış? Saklanmış. Şurası karekök demek değil miydi?
Evet.
Yani eksi üçün küpü olmuyor mu? Evet.
Evet. İçerisi yine negatif.
Harika.
Dolayısıyla
Kökün derecesi çift iken içerisi negatif olmaz.
bizimle değil.
Dolayısıyla böyle ifadeler gördüğünüzde neye dikkat etmeniz gerektiğini anlayın. Önce köklü ifadeye çevirin. Ondan sonra bakınız. Ve işte size üniversite imtihanında birkaç defa çıkmış bir soru tarzı. Ne diyor?
Evet.
Bu bir gerçel sayı.
Ee, iki tane ifade vermiş. Bu ifade bir gerçel sayı belirttiğine göre x sayısının alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi.
Gerçel sayı belirtmesi için ne gerekiyordu? Kökün derecesi çift ise ne demiştik?
Hı hı. İçerisinin pozitif olması lazım. Ya da sıfır.
Ya da sıfır da olabilir.
Sıfırdan büyük eşit diyelim.
Evet, içerisi büyük eşittir sıfır olması lazım. Gelin ayrı ayrı çözelim. Büyük eşittir sıfır olacak.
Aha.
Büyük eşittir sıfır olacak. Dikkatle izliyorsunuz. Eksi on ikiyi bu tarafa attım. Her tarafı üçe böldüm. Harika. Burada da aynısını yapıyorum.
Eksi dört x'i karşı tarafa attım. kırk büyük eşit dört x oldu. Her tarafı dörde böldüm. on büyük eşit x.
on büyük eşittir x. Bir dakika.
Şimdi x'i
Şimdi nasıl olacak? X dörtten büyük on.
ortaya bence x'i yerleştirelim. Ben öyle yapıyorum genelde. Ortaya x koyuyorum. Sağına büyük olan, sonra
Ha tamam. X dörtten büyük demiştik.
hı hı.
O zaman şurası dört olur. Büyük ve eşit. on bu tarafta. Oldu mu? Vallahi oldu.
Oldu.
X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı dört, beş.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Toplayalım mı?
Toplayalım. on dört, bir on dört daha yirmi sekiz etti.
on dört.
Bir on dört daha kırk iki etti. yedi daha kırk dokuz etti. Mükemmel.
Hatta size kolay bir bilgi vereyim mi? Ama kimseye söylemeyin.
Verin hocam. Tamam, ben söylemeyeceğim hocam.
Aramızda. Üçümüz aramızda. Diyelim ki altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada altıdan on dörde kadar sayı.
Çok güzel.
Kaç tane sayı var burada?
Ee, üç, altı, dokuz.
dokuz tane mi sayı var? Ortadaki sayı kaç?
on.
on. Ortadaki sayıyı <coughs> ölüyorum. dokuz ile çarpın. Bu kadardır.
Aa.
yedi sayı var. Ortada kaç var? yedi. yedi ile çarpın kırk dokuzdur. Bunu zamanla kendinizde keşfedeceksiniz.
Evet.
Abo, köklü sayılarda toplama, çıkarma, dört işlem yapma. Bir kere şunu unutmayın. Köklü sayı var, çarpma bölme yok değil mi burada?
Yok, o öbür videolarda hocam.
Toplama çıkarma yapabilmeniz için ya sayıların kök dışına çıkabilmesi lazım ya da sayıların köklerin dereceleri ve içlerindeki sayıların aynı olması lazım.
Hı hı.
Ne demek istiyorum? Mesela bunlar kök dışına çıkabilir.
Hı hı.
Bu kaçtır?
beş.
yirmi beş, beşin karesi beş.
on altı, dördün karesi dört.
Sonuç bir.
bir.
Bu kadar basit. Ama bunlar kök dışına çıkabiliyor mu? Hayır.
Hı hı.
Tamam, kök dışına çıkamasa bile köklü olarak toplayıp çıkartayım. Köklerin dereceleri aynı mı? Aynı. İçlerindeki sayılar aynı mı?
Değil.
O zaman işlem yapamam. Yapabileceğim tek işlem var. dördün ikinin karesi olduğunu biliyorum. Bu şekilde bırakmak.
Bu kadar.
Burada da aynı şekilde. Bakın kök yedi artı kök üç. Biri Anya'da, biri Konya'da. Elma ile armut.
Kök on desem olmaz mı hocam?
Efendim?
Kök on desem olmaz mı? Çok sanki olur gibi.
Olur. yüz puan alırsın ama çocuklara demeyelim.
<laughs>
Hayır, öyle bir şey yok. Köklü ifadelerde direkt toplama yapamazsınız. Toplama yapamayacağınızın e, az önce ispatını yapmıştık aslında. Kök dokuz ile kök on altıyı düşünün.
Evet.
Bu üçtür, bu dörttür. Sonuç yedi çıkmalı değil mi?
Hı hı.
Ama gidip de dokuz artı on altıdır derseniz yirmi beş beş olur. Yani hatalı olur.
Aynen öyle.
Gelelim buna. Bunlar toplanır mı? Evet. Neden? Hem köklerin dereceleri aynı hem de içlerindeki sayılar. Ama hocam katsayıları farklı, hiç önemli değil. Elma, elma. Ben buna odaklanırım. üç elma, iki elma daha.
beş elma yaptı. beş kök yedi.
Bu kadar. Bunlar elma ile armut. Bir şey yapamıyorum. Hatta elma ile acı biber yani. O kadar alakasız şeyler.
<laughs> Evet.
Mesela burada o zaman diyor ki bu işlemleri yapalım. Nasıl yaparız?
Şimdi burada da hocam aslında elma ile armut gibi duruyor en başta. Ama bence kök yirmi yedi bir şey, birkaç bir şey yaparsak kökçe benzeyebilir.
Ne yapalım?
Bu kankalama yöntemini de yapabiliriz ya da dokuz çarpı üç diye de düşünebiliriz.
dokuz çarpı üç diye düşünmek daha kolay. Sayımız küçük.
Tamam.
dokuz dışarı kaç olarak çıkar?
üç diye çıktı. Bir yerden altı kök üç, diğerden üç kök üç geldi. Artık altı elma, üç elma daha, dokuz elma, dokuz kök üç dedik.
Bu kadar. Bu arada buradaki ifade kök üçe dönüştürülebilir. Bunu görmeniz lazım. İlk etapta bu biraz vakit alacaktır ama biraz zorlayacaksınız. Böyle bir toplam geldiğinde ne yapabilirim? Düşüneceksiniz. Mesela üç kök yedi var, kök yirmi sekiz var.
Hı hı.
Bunda kök yedi varsa bunda da kök yedi olmalı. dört çarpı yedidir. Harika. üç kök yedi eksi on üç. Eksi dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök yedi artı yirmi.
Hı hı.
Ha, tam sayıyla tam sayı işlem yapılır. Eksi on üç artı yirmi artı yedi.
yedi yaptı.
üç kök yedi eksi iki kök yedi artı bir tane kök yedi.
Yani kök yedi.
Yanıt yedi artı kök yedi.
Evet. Şimdi geldik buraya. Şimdi burada da önce elma, armut, acı biber gibi bir şey var ama yine aslında elma, elma, elma haline çevrilebilir. Bu arkadaş dört kere üç demek. dört, iki diye çıktı. iki kök üç.
Şu ne demek?
Bu da hocam otuz altı kere üç demek.
Evet ama şunu referans alın. Bunlarda kökün içerisinde üç kalıyorsa işlem yapılabilmesi için burada da üç kalacak.
Hı hı.
üçe böleyim otuz altı. otuz altı çarpı üç. Hadi işlem yapalım. Na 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 na.
beş kök üç, dört, pardon iki kök üç, özür dilerim.
Şarkı söylüyorum. Eksi altı kök üç değil mi?
<laughs> Hocam özür dilerim, kestim şarkınızı.
otuz altı altı olarak çıkıyor. beş kök üç, iki kök üç daha yedi kök üç.
yedi kök üç.
altı tanesini çıkartalım. bir kök üç ama bir yazmanıza gerek yok.
Evet. Evet. Aa.
Doktor bu ne?
X mix var, bir şeyler var.
Hiç önemli değil. on altı dördün karesi midir?
Aa doğru. dört diye dışarı alırız. dört kök x oldu orası da.
Şöyle.
Artı altı.
on altı çarpı x'ti. on altı dört olarak çıktı.
Şurayı yedi diye yazmışız ya hocam. X desek.
Evet. Ah ah.
Tamam. Sayılı sayı yaptım. üç geldi. E, yedi kök x ile yedi kök x'ten dört kök x çıkardım. üç kök x kaldı.
Harika.
Mükemmel. Aa soru.
Her bir katı bulalım şimdi.
Şimdi bir apartmanın dış yüzeyi dört farklı renge boyanacaktır. Sarı, mavi, turuncu, gri renklerine boyanıyormuş. Sarı ile boyanan kısmın yüksekliği kök on iki. Mavi ile boyanan kısmın yüksekliği kök kırk sekiz. Turuncu ile boyanan kısmın yüksekliği kök yetmiş beş. Gri ile boyanan kısmın yüksekliği kök yirmi yedi santim, pardon metredir. Buna göre apartmanın en yüksek yerinin yerden yüksekliği kaç metredir?
Şimdi şöyle bir kısım var. Her birini ayrı ayrı bulursam eğer topladığımda sonucu olacağım.
Hı hı.
İlk önce sarı ile olan kısmın yüksekliğini bulun. Kök on iki karekök dört çarpı üçtür.
Hı hı.
O da iki kök üç olacaktır.
Harika.
Bir sonrakini siz söyleyin hocam.
Mavide kök kırk sekizmiş. on altı çarpı üç diye düşündüm. on altıyı dört diye çıkardım. dört kök üç.
Fevkalade. Birbirimize böyle iltifat edelim. Çocuklar bizden müzik hoca var.
Şimdi kök yetmiş beş yirmi beş kere üçtür. yirmi beşi dışarı aldım. beş kök üç.
beş kök üç.
Gri ile boyanan kısmınki kök yirmi yediymiş. Az önce yapmıştık. dokuz kere üç diye düşündüm. üçü dışarı aldım. üç kök üç.
Ben toplayayım mı?
Ee, altı
iki, dört daha altı, on bir, on dört kök üç.
kök üç. Evet.
Doğru cevap A şıkkı diyoruz. Ve burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu notların hemen e, şablonda da görüyorsanız P D F'leri aşağıdaki linkte. P D F'leri ücretsiz olarak indirebilir, notlarınızı onların üzerine tutabilirsiniz. Bol bol ders çalışın lütfen. Bu senenin konuları önümüzdeki seneler için çok çok önemli. Görüşmek üzere.